Geçmiş olsun. on beş yirmi dakika dışarıda bekleyin.
yüz seksen dördü aramanız gerekiyor. Yani oradan kayıt oluştu.
Aşılamanın etkisiyle tabii hasta sayısı ve oranlar bir tık düştüğü için en azından buraya da daha fazla personel görevlendirilebildi. Böylelikle daha şey oldu. Benim günde beş yüz dört yüz aşı, hatta sekiz saat içinde yaptığım günler oldu. Bizim için yani tabii ki yorucu ama bu bizim mesleğimiz. Elimizden gelen bütün özveriyi ve şeyi bulunuyoruz. Bundan önce de Covid yoğun bakımda çalıştım bir buçuk yıl boyunca. İnsanlar da tabii sadece alkışlamak yerine en azından bu şekilde çalıştığımızı bilip ve bize saygı duyarlarsa, buralara geldiğinde çok değişen bir sistem, yani her gün yeni şeyler çıkıyor. Bunlara saygı gösterip daha kibar olurlarsa bize daha çok yardımcı olmuş olurlar.
Burada en fazla yaptığım aşı beş yüz yirmi sekizdi sanırım. E, aşılamanın ilk zamanlarında, yoğundu o zamanlar. Oda sayımız az, e, başvuru sayısı işte bu zamankine yakındı. E, toplamda da herhalde bir dört bin beş yüz beş bin aşı yapmışımdır e, aşılamanın başladığı tarihten bu yana. E, yaklaşık Ocak ayından beri e, aşılama şeyinde, merkezinde yardımcı olarak çalışıyoruz işte sağlık memuru olarak. Aşılama ilk başlandığı zamanlarda insanlarda böyle bir ön yargı vardı aşıya ve aşılamaya karşı. Ama zamanla yapılan sayısındaki artma, insanların aşıyla daha sık muhatap olmasından sonra insanlarda biraz daha böyle rahatlama olduğunu ben kendi adıma görebiliyorum.
Ortalama günde beş yüz civarında aşı yapıyoruz bu yoğun olduğu zamanlarda ama iki yüz, iki yüz ellinin altına hiç düşmedi. Onun dışında altmış beş yaş üstü vatandaşlarda aşılamada bir problem olmadı ama gençlerde bir algı düşüklüğü var bu konuda. Ben uzun zamandan beri Covid yoğun bakımda çalışıyorum zaten. Biz ekstra olarak aşılamaya destek için geliyoruz. altmış beş üstü vatandaşlar çok hızlı bir şekilde aşılamasını zaten başladık ve devam ettik. Bir sıkıntımız olmadı. Aşılamanın faydası var. Çünkü yani biz birebir yoğun bakımda da karşılaştığımız için yani ikinci dozdan sonra yapılan aşılamalarda hastaların aşılar, Covid'i daha rahat atlattığını gördük gözümüzle.
Hastanedeki bütün personel arkadaşlarımız Covid süreci bittikten, daha doğrusu vaka sayıları düşmeye başladıktan sonra da aşılamada çalışmaya başladı. Sabah sekiz, gece yirmi dört çalışıyoruz ve biliyorsunuz e, Sağlık Bakanımızın açıkladığı gibi Eskişehir aşılamada üçüncü sırada. Yunus Emre Devlet Hastanesi ise Eskişehir'de birinci sırada. En fazla bir günde dokuz bin küsür aşı yaptığımız zaman oldu. Bugünlerde biraz daha gençlerin <laughs> aşılanmaya başlamasıyla biraz daha aşı merkezimiz e, sakinledi diyebilirim. İyi gidiyoruz. Ee, başarılı Eskişehir, Bakanımızın da açıkladığı gibi zaten. Çalışanlarımızın şu anda ortalama her biri dört bin beş bin aşı yapmış durumda.
Böyle alayım sizi.